Karar. Akif Beki. Başlık: Erdoğan'ın şapkasındaki ince tavşanlar. AK Partililer kadar muhaliflerin de Erdoğan'ın asıl sürprizlerini henüz yapmadığına inanan var. Hepsi bu olamaz, kolay kaybetmez diye endişeli bir bekleyiş içindeler. Peşin kabulleri şu: Erdoğan seçim kazanmayı en iyi bilen, ustalığını kanıtlamış bir siyasetçi. Daha fazlasını mutlaka planlamıştır. Son dakika golleriyle dengeleri terse çevirecektir. Taraftarının umudu da karşıtının tedirginliği de bu varsayıma dayanıyor. Ama seçime fazla kalmadı. Erdoğan sona sakladığı seçimlerin kaderini değiştirecek planlarını şimdi değilse ne zaman uygulayacak? Tavşanlar çoktan o şapkadan çıkarıldı da şapkadan tavşan çıkardı, çıkaracak diye bekleyenler gözlerinin önündekini görmüyor belki de. AK Partililer Kılıçdaroğlu'na verilecek oyların P K K gibi terör örgütlerine, A B D gibi dış güç gideceğine ikna edilebilirken muhalif seçim Muharrem İnce'ye verilecek oyların Erdoğan'a gideceğine ikna edilemezse. Erdoğan'ın şapkadan başka tavşan çıkarmaya ne ihtiyacı olur? En büyük kozlarının İnce olduğunu kendi ağızlarıyla söylüyorlar üstelik. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ağzından şöyle kaçırdı mesela. İnşallah ilk turda seçimi kazanacağız. İyi bir fark var. Muharrem İnce faktörü var. Muharrem İnce'nin yüzde on civarında oyu var. Düşünün nasıl etkili ki açık edildiğinde bile muhalefete muhalifler nezdinde sürprizi bozulmuyor. C H P tek başına yüzde elliden fazlasını bulabilirmiş gibi atıp tutuyorlar. Hatta sayıp sövüyorlar desek yeridir. AK Parti'den ayrılan partilere Saadet'e falan C H P listelerinde niye bu kadar kontenjan ayrılmış da falan kişilerin C H P listesinde ne işi varmış? Ya meclise kendi oylarıyla taşıdıktan sonra A K P'ye destek verip Cumhuriyete, vatana, devlete hainlik ederselermiş de. İttifakları eleyince geriye Muharrem İnce seçeneği kalıyor. Açıktan İnce'ye oy isteseler daha çok oy toplayamazlar. İktidarın ekmeğine de daha iyi yağ süremezlerdi. Tam AK Parti'nin istediği havaları çalıyorlar. Dilde güya muhaliflerin illallah edip kurtulmaya çalıştığı ötekileştirici, ayrıştırıcı, düşmanlaştırıcı dil, ta kendisi hem de. AK Parti'nin çoğunlukçu baskı düzenine karşı çıkanlar daha muhalefetteyken azınlıkçı bir baskı düzenini dayatıyor. Bir de oyları yetip iktidara gelebilseler neler yapacaklar demek. Erdoğan'ın şapkasından çıktı. Çıkacak diye tavşan bekleyenler gözlerinin önünde fink atan tavşanları görmüyor. Başka hangi şapkadan çıkmış olabilir ki ortada gezen, muhalefete muhalefeti körükleyen bu ince tavşanlar? Başarı şansları mı? Şu sorunun cevabına bağlı.
Her şeye rağmen Erdoğancılar Kılıçdaroğlu'nun P K K'ya Biden'e vekaleten seçime girdiğine ve ona verilecek oyların vatanla din düşmanlarına gideceğine kendilerini inandırabilirken, beğenmemek için bin dereden su getiren kerhen Kılıçdaroğlu'cular, Muharrem İnce'nin Erdoğan'a kazandırmak için seçime girdiğini ve ona verilecek oyların şikayet ettikleri kötü yönetime gideceğini görebilecek mi? Göremeyecek mi? Şapkadan çıkan tavşanların özelliğidir çünkü. Herkese görünmezler. Uçak gemisi ise niye uçaklar inmiyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan yaparsa AK Parti yapar sloganıyla uçak gemisi yaptıklarını söyledi. Sirkeci'ye çekip halkın ziyaretinde açacaklarında. Ama gemiye SİHA'larla İHA'ların inip kalkacağını yine Erdoğan belirtti. Bakan Varank'la başka iktidar propagandistleri dünyanın ilk SİHA gemisi diyor. T C G Anadolu gurur verici bir başarı. Fakat bu uçak gemisi yaptığımız anlamına gelmiyor. Zaten uçak gemisi olmadığı çelişkili beyanlardan da anlaşılıyor. Öyle olsa savaş uçakları inip kalkardı. Dünyanın ilk SİHA gemisi demek içinde üstündeki işareti değiştirmek gerek. Uçuş platformlu bir çıkarma gemisi olduğunu bilenler bordo numarasından bile tanıdı. Tayland'ın, İspanya ile Brezilya'nın dahi uçak gemileri olduğu yazılıyor. O lige bir adım daha yaklaşmak heyecan verici. Sirkeci'de ziyaret etmek için sabırsızlanıyorum. Hayırlı olsun. Emeği geçenleri kutlarım. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.